Gelecekte uzayda yaşam, insanlığın kaçınılmaz yeni adımı. Uzayda yaşam fikri artık sadece bilim kurgu filmlerinde görmeye alıştığımız bir konu değil. İnsanlığın geleceği için giderek daha somut ve kaçınılmaz bir vizyon haline geliyor. Son elli yılda bilim ve teknolojide yaşanan devrim niteliğindeki gelişmeler bu vizyonu gerçeğe dönüştürmek için ihtiyacımız olan araçları bize sunuyor. Dünya dışı koloniler. İnsanoğlunun ilk hedefi öncelikle dünyaya en yakın komşumuz olan Ay ve Mars gibi gezegenlerde kalıcı yerleşimler kurma. Şimdiden Ay'da kaynak çıkarılmasına yönelik çalışmalar ve Mars'a insanlı görevler gönderme planları hızla ilerliyor. Bu koloniler hem bilimsel araştırmalar için birer üs olacak hem de insan ırkının devamı için ikinci bir şans sunacak. Yapay habitatlar, uzayda yaşam sadece gezegen yüzeyleriyle sınırlı kalmayacak. Uluslararası Uzay İstasyonu gibi yapılar kendi kendine yetebilen, kapalı ekosistemlere sahip uzay habitatları için birer prototip görevi görüyor. Bu habitatlar asteroid kuşakları gibi kaynak açısından zengin bölgelerde kurulabilir ve insanlığın uzaydaki ayak izini genişletebilir. Teknoloji ve bilimdeki gelişmeler bu vizyonu gerçeğe dönüştürecek en önemli faktörler teknolojik ve bilimsel ilerlemelerdir. Yüksek verimli roket motorları, yaşam destek sistemleri, yapay zeka ve robotik teknolojiler uzay yolculuklarını daha güvenli ve erişilebilir hale getirecek. Ayrıca genetik mühendisliği alanında atılacak adımlar uzayın zorlu koşullarına daha iyi adapte olabilen insan türleri yaratma olasılığını da beraberinde getirebilir. Yaşamın korunması, uzayda yaşam arayışı aynı zamanda dünyadaki yaşamı koruma misyonunu da içerir. İklim değişikliği, salgın hastalıklar ve doğal afetler gibi küresel tehditler karşısında çok gezegenli bir tür olmak, insanlığın varlığını sürdürmesi için kritik bir öneme sahiptir. Uzayda yeni bir ev inşa etmek sadece bir macera değil, aynı zamanda hayatta kalma stratejisidir. Kısacası uzayda yaşam vizyonu insanlığın sadece bir sonraki adımı değil, aynı zamanda kendi geleceğine yönelik en cesur ve gerekli yatırımıdır. Bu vizyon, gelecek nesillerin dünyanın ötesine uzanarak yeni ufuklar keşfetmesini sağlayacak.
Videoyu beğendiyseniz yeni içeriklerden haberdar olmak için abone olunuz, beğeni butonuna basınız, paylaşınız, bildirimi açınız. Teşekkür eder, iyi günler dilerim.